You disrespect my culture.
Ben niye böyle oldum?
I hate Indian guys.
Ben niye böyle olduğumu biri bana söyleyebilir mi?
Hey, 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 fuck you.
Burada ne var?
You, man, I'm in a gang, boy. I'm in the gang, boy.
Oo, kaydırakmış bu.
I will shoot your ass.
Bir dakika dur.
Yeah, I'm so in the street gang, nigga. Fucking fuck.
Çık şunun üstüne.
Oh, yeah? Oh, yeah?
Hop.
Oh, yeah, pussy bitch.
Şöyle boostlasak kendimizi felaket. Aa, buradan zıplayabilir miyim?
You tagged me. You didn't, you fucking racist.
Oh my god. Yo, yo,
Aa, hop. Aa, buradan atlayacağım.
Yeah, you fucking suck at trampoline, pussy.
Oo, burada neymiş lan?
Boing, boing, nigga.
Ne var burada şimdi?
I wanna go tutorial.
Şapkalar, mapkalar. Bu ne? 1.59 mu? Bizim rengimiz mi bu? Biz ne zaman rengimize dönüşeceğiz? Aynen, bizim rengimiz de o. Dur. Store. Ne blok? Bu ne? Oo, şurada bir tane de oda var. Bu ne? Şuradaki şey ne? Şurada bir oda var.